Evet, şimdi kamyoncunun cennetine geldik arkadaşlar. Hep beraber geziyoruz. Ha bak böyle sinyalli olanları da var. Bu da güzelmiş.
Oo.
Oo, cennete düştü Serdar.
<laughs> Eyvah eyvah.
Bak. Bak.
Şimdi kamyonu var ya.
Yakacağım kamyonu, yakacağım.
<laughs> Öyle yapacak ki.
Tekerlekli diskotek.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Tekerlekli diskotek abi. Vay, krom olanları da varmış. Bakar mısın? Güzelmiş. Bunlar da çakar galiba. Şunlar.
Aslında bunlar da güzel gözüküyor Serdar.
Güzel, bunlar çok güzel şey.
Çok güzel evet onlar da.
Yani tepeye de koyuyorlar bunları.
Koyuyorlar.
Ciplerde de şeyde.
Bizim Suzuki'ye de
Koyuyorlar.
Çok güzel oluyor.
güzel olur.
Evet, Suzuki'ye
Güzel olur.
Ha?
Güzel.
de güzel olur. King of
<laughs> Dur dur, bunun fotoğrafını çekeceğim. <laughs>
Dur.
the Ne? Şu sarıların?
Hangisi abi?
Şunlar. Bunlar da mı çakarlı yoksa sarı sis mi?
Bunlar sarı sis.
Ben şu yuvarlaktan da istiyorum da bak şu da güzelmiş. Parkta yanıyormuş bunlar.
O makyaj aynasına benziyor ya.
Makyaj aynası. <laughs>
Normal parklarda da bu şekilde yanar.
Kör etti beni.
Yine dikkat çeker.
Harbiden kör oldum ya.
Çok güzel.
Onlar küçük. Çok aydınlatmaz ki sis gibi, onun gibi.
Bak şimdi.
Bu mu aydınlatmaz?
Emin misin?
Bak şimdi. Kapat gözlerini.
Sen kaçma bir yere, orada dur abi.
Kaçma diyorsun.
Tavşan gibi kalacağım diye.
Bayıltacağım seni diyorsun.
<laughs> Serdar tavşan gibi kaldı.
Onun kadar değil ya.
Ya yapma etme, gözünü seveyim, daha ne yapacağız?
Ya onun kadar olmasın zaten abi
Ya bunu sen ama
Küçücük
yani.
sen zaten bunu yola tutmayacaksın ki.
şey.
Yarı yarıya boyu var.
Yani durduğunda
Çok güzel bir ürünmüş.
Buzdolabı.
Aynen, süper.
Hı. Alıp araya mı koyarız?
Vallahi harika.
Yolda.
Çakar alacağım <laughs> şunu alsam daha memnun olurum yani.
Kaç paraymış ki bu? Bu kaç paraymış?
Ya o çakarlara yatıracağım parayı.
İyi de kızım bizim arabamızda kocaman dolap var.
Bak.
Ne yapacağız bunu?
Ama önde
Ha, arkaya gitmeye üşeniyorum diyorsun. Pişirme tavaları da var.
485 lira fiyatı. Böyle açıyorsun, full oluyor.
İstersen böyle bak yumurta mumurta falan filan da pişiriyor.
Bunu şey çakmakla.
Çakmağa takıyorsunuz. Çalışıyor.
Güzel.
Mini tost mu? Bu işte Suzuki'ye olur. Karavana çevireceksen 12 voltta pırt diye çalışsın. Tabii ama bütün aküyü bitirir bir dakikada. Yedek akü koyman lazım ona. Tamam. Hı hı.
Şunlar yani. Şu ikinci sıradakiler.
Demon sponsorluğunda.
Hı hı. Aa yok büyük.
<laughs> Ya <laughs> keşke. Test mi ediyorsun abi?
Hı hı,
Anladım.
tek tek kontrol yapalım da.
Polatlı Tır Market gayet yardımcı oldu.
Ha eyvallah.
Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Yavrum benim be.
Evet.
Ey aslanım benim. Ford.
Evet, Polatlı Tır Market'ten sana hediye.
Polatlı Tır Market'ten hediye. Yapışkan Ford ablemi.
Evet, eşyaları aldık. Şimdi Hamdullah arkadaşla gideceğiz. Bize montaj yapacak.
Evet. Aksesuarcının hediyesinin arabası garanti.
Evet. Kendisi tır ve kamyon aksesuarcısı.
Oo. Bu ne yaptık lan?
Bu da onun Isuzu'su.
Yok mu sende bu malzemeler?
Şöyle bakalım.
Ben Bülent abim var burada.
Şöyle.
Google'da gördüm, şaşırdım.
<laughs> Bu ne?
Ben uyuyordum evde dedim ya dur şuna bir bakayım, bir baktım. Uykumu haram etti, hemen dedim bir gideyim bir bakayım.
Bak uykumu haram etti diyor. Hemen kalktım geldim diyor.
Aslında onu şeyde bulabiliriz. Pendik sanayi sitesinde.
Bak bu da güzelmiş, görüyor musun? Sineklik, krom.
İstanbul'da şansımız hep kamyon kamyonet.
Öyle. Şey.
Biz artık aşağısına binemeyiz. Normal araba olmaz.
Rahat ol.
Bizim arabaya da aslında bu sineklikten koysan
<laughs>
Bunu ben özel yaptırdım.
şık durur. Öyle mi?
Özel yaptırdım. Ha var. Hazırda var da.
Neyi? Sinekliğini mi?
Bu Scania'nın.
Bak şu.
Scania'nın kendi amblemi özel olarak
Ha.
Ha, amblemi.
isim vermeyeyim. Bir firmada yaptırdım. 1100 liraya o veleti yaptım. Şu 1200 lira.
Ver ya isim, bir şey olmaz, ne olacak?
O da mı krom? Bu da mı krom?
O da komple krom.
Komple krom.
Komple. Hakiki 308 malzemeden yapılan malzeme.
Dışını komple krom yaptırdım.
Gölgelik yaptırmış.
Aa, gölgelik bize bak şart işte.
300.
Işığı.
Böyle kep yaptırmış camı.
Size bu şart.
Ha, güzel. Evet şart. Sen şimdi bize eksikleri
Şart da işte.
Onu burada alabilirdik aslında.
söylersin.
Bundan mı?
Bülent abiden sipariş verebilirdik. Yok muydu onda?
Bundan mı? Gölgelik yok. Yani görmedim.
Soracaktın, unuttun sen.
Evet, soracaktım, unuttum.
En önemli şeyi unuttuk.
Kep.
Evet.
De bizim arabada zaten çıkıntı var. Bize aslında böyle perde lazım, evet.
Perde, jaluzi, store lazım. Aynen. Bir daha yapsana.
Bir daha yap. Bak telefona bak.
Vay vay vay.
Bak şimdi kendi kendine kapanacak.
Sar dalga.
Bak. Hop. Bak yaklaştırıyor telefonu. Gördün mü? Sensörü var.
Sar dalga.
Şimdi kendi kendine kapanacak. Güzel telefon tutun çünkü.
Aa, çok güzelmiş.
<laughs> Evet, çıkmış.
Bayıldım ben buna.
Evet.
Gitmiş şimdi bunu buldu. Şimdi evin önünde bakalım. Aldığımız farları takacak. Takacaklar. Takacaksınız. Vay. Hizmette sınır yok, yemin ediyorum.
TikTok'a Reels.
<laughs> Vallahi dur, telefonum nerede?
Ah.
Oo. Artık tam kamyoncuyuz.
Evet.
Tamam.
Nasıl buldun? Arkadaşlar şimdi tırcılarda, kamyoncularda, aksesuarcılarda bu boruya 1000 lira para istiyorlar.
1100, 1200 lira.
1100-1200 lira para istiyorlar. Bu krom boru sis lambaları için tabii biraz bükümlü mükümlü oluyor falan filan.
Krom.
Ama biz sağ olsun Kardeşim abi dedi, biz dedi o paraları vermeyelim dedi. Gidelim dedi. Biz dedi o boruyu buluruz. Dolaştık dolaştık malzemeci malzemeci. Boruyu bulduk. Hemen aldık. İkili ayak kestirdik ona. Gittik, bir arkadaşı vardı sağ olsun. O da kesti kaynattı. Biz bu işi onda bir fiyatını hallettik arkadaşlar. İçine taktırırsak
Abi indir. Bas abi.
dışarıya veranda oluyor. Bak indir.
Bas abi.
Uzatma kumandalı.
Ya bu çok güzel ya.
Ha, güzel.
<laughs> Evet, teras güzel olur bunun.
Zıt kaldırıyorsun. Yan tarafa da yapabilirsin.
Arabamıza.
Şimdi bunu taktırıyorum da şu an ben.
Santim düşsün, bir şey olmaz. Ha iyi. İşte şu ayağı iptal edebiliriz.
Niye? Gerek yok. Kısa.
Gerek yok. Hı.
Ben sana diyorum ama. Ama sağlam olur onu koyarsan.
Sağlam olur ama o çirkin durur orada.
Çirkin durur. İyi tamam.
Şu köşelere denk getirmeye çalışacağım şu ayakları.
Tamam. Bakalım yiyecek.
Evet.
2-5'e o kapıdan kapaklı yeri de keseceğim.
Keseceğim, onu ortalamaya çalışacağım şunu.
Ha, kapağı ne yapacağız? Onu geri mi takacağız?
Çıkartacağım bunu, bir daha geri koyacağım bunu.
Ha, çıkar mı?
Çıkar çıkar.
Hı.
Ben sordum dedim kirli. Ben tınarla sileceğim dedim.
Sinyalleşecek.
Evet, tamam.
Kıyamadı, kıyamadı. Kendi kıyamadı. Alüminyum takacaktık.
Takmak istemedi değil mi?
Ha, abi dedi ya bu arabaya dedi <laughs> alüminyum dedi yakışmaz dedi. Gidelim krom bulalım dedi. Vallahi bir saat yol gitti ya.
Arayın, ben daha uyguna yaptırırım size.
Şu sistem ne kadar abi?
Vay 24 bin liraymış.
24.000.
Ama sen arayın ben yaptırırım
Ben
Daha uyguna
dedim.
arayı daha uyguna yaptırırım abi.
yaptırabilirim diyor.
O zaman ben senin telefonunu bu videonun altına yazacağım. Sana ulaşsınlar. Artık kamyon, sen ne yapıyorsun tam olarak?
Tabii tabii, elektrikçiyim ben genellikle ama bunları benim sözümün geçtiği bir arkadaşım var.
Elektrikçi o. Kamyon elektriği, elektrik.
Emrullah Usta. Fabrikasıdır yani, imalatçısı.
Ama sana ulaşmak istediklerinde sen de böyle araçlar yapıyorsun. Bunlar ışıklandırma, elektrik.
Tabii tabii. Ben genellikle kamyon üzerinde çalışıyorum.
Kamyon.
Yani kamyon, tır, ışıklandırma, aksesuar.
Bak bu tarz araçlar üzerine çalışıyor. Kamyon ışıklandırma, aksesuar.
Binek araç hariç, binek araç hariç ama kamyon ne olursa olsun
Hepsini yapıyor.
Karavan da olur. Aynı şey
Her şey olur canım.
her şey olur.
değil mi yani? Aynı şey.
Karavan da olur.
Binek araç hariç hepsi olur yani.
Şimdi
Zaten karavan genellikle kamyon üzerine yapıyor. Kamyonet üzerinden yapılıyor. Kamyonet üzerine için.
İstanbul'da elektrik
Otobüs.
Aha.
işiniz varsa, kamyonunuz da varsa ya da karavanınız, arkadaşımı bulabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Tamam, ben videonun altına yazacağım.
Sıkıntı yok.
Biraz da bükeceğiz şimdi.
Şunu çıkartacağız ya.
Arabada
Aynı bizimki gibi invertör var ha.
İnventör var.
invertör var değil mi?
Aha.
Elektriği oradan alıyorsun devamlı.
Evet, inventör var. O şekilde mi düşünüyorsun? O şekilde üstte.
Yok. Sen nasıl diyordun? Böyle. Ha üstte.
Çevir bir daha. Ha, şöyle.
Şöyle. Ha.
Günaydın arkadaşlar. Bol Yağmurlu bir İstanbul Haziran'ından. Biz şimdi Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçiyoruz. Sabahın 6'sı. Aslında 5'te çıkacaktık ama bir sürü action yaşadık. Evin anahtarlarını unuttuk. Arabanın anahtarlarını evde unuttuk. Evin kapısını çektikten sonra aklımıza geldi. 1,5 saate yakın bir dışarıda kaldık yağmurun altında falan derken. Şimdi yollardayız. Serdar daha kendine gelemedi. O da kızgın. Şimdi Avrupa yakasına geçiyoruz. Arabamızın reklam işlerini yaptıracağız. Bir günaydın de, merhaba de.
Günaydın arkadaşlar.
Arabamızı yağmura karşı test ediyoruz.
Evet.
Çok şükür biz yaptırdık. Ertesi gün yağmur yağdı zaten.
Evet. Rabbim de test ediyor şu anda.
Yani öyle böyle değil de. Size biraz boğaz havası aldıralım. Evet. Efsane köprüde.
Evet. Efsane köprüde.
Normalde kamyonların geçmesi yasak değil mi?
Evet. Buradan yasak normalde.
Ama biz karavan ruhsatlıyız.
Evet. O yüzden geçiyor.
O yüzden bize serbest. Nasıl görüntü ama? İlk yağmur yedin.
Evet yedik, hiçbir şey yok maşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Al çek bakalım dışarıdan. İlk yağmurunda. Yok ben iyiyim burada, çok iyiyim ben.
Arabada çamur bile yok. Testimizi de yaptık. Canavar gibi. Hiçbir sıkıntımız yok. Hatta arabamız çamur bile tutmuyor yani. Harika.
Nereye geldik?
Nereye geldik? Topkapı Matbaacılar sitesine. Sağ olsun burada bir takipçimiz var. Hem de o da bizim artık dostumuz. Yani herkes bizim dostumuz da. Sağ olsunlar canla başla bizim için uğraşıyorlar. Sabah 7.30'da, şimdi yarım saat sonra gelecek. Arabamızın yazılarını yazacak.
Nasıl karşılaştık?
Bizi yolda görmüş. Bize selam verdi. Biz de ona tabii selam vermişiz otomatik olarak. Sonra Instagram'dan bize yazdı. Bizim ihtiyacımız var diye yazmıştık. O da sağ olsun bizim çağrımıza cevap verdi. Abi dedi gel dedi. Ben ne gerekiyorsa yapacağım dedi. Caner'e reklam Caner. Bizi şimdi zaten gelecek yarım saat sonra karşılayacak. Yani gelecek bizim yanımıza. Geldiğinde zaten sizinle tanıştırmış olacağız.
Ay nasıl bir Haziran'dayız <laughs> bilmiyorum yani. Bir de saat erken tabii, şu an daha 7. Allah'tan böyle kışlık var karavanda ve onu giyindim. Yani berem bile, bereler <laughs> falan var. Bere taktım. Ama gerçekten çok üşüyorum. Hemen şimdi sıcak bir şey yapacağız. Böyle bir kendimize gelmek için. Sıcak bir çorba.
Otelde çok hoş bir yer.
Şimdi arkadaşı bekliyoruz, reklamcı arkadaşı. Biz bayağı erken geldik. Kahvemizi falan içtik böyle artık. Şimdi de sizin YouTube'da bize yaptığınız yorumları okuyoruz. Birkaç tanesini
Yolunuz açık olsun. Çok samimi aile videolarınız Hakikaten yüreğime su serpiyor. Çok selamlar, saygılar. Teşekkür ederiz.
Kimmiş?
Cenkhan.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bakalım en üstten alalım. Bakalım biraz. Sen bayağı bir okumuşsun.
Tabii tabii.
Bu arada hepsini yorumlamaya çalışıyoruz. Yani aralarda kaçırıyorsak affedin. Ama hepsini tek tek görüp yorumlamaya çalışıyoruz.
Cevaplamaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Kötü yorumlarınız için de <laughs> teşekkür ederiz yani.
Teşekkür ederiz. Sıkıntı yok.
Evet.
Yani iyisiyle kötüsüyle hepsi bizim için önemli. Biz kötüsünü de okuyoruz, iyisini de okuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hepsine de cevap veriyoruz. Saygı çerçevesinde olduğu sürece biz bütün yorumlarınızı tek tek cevaplamaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi ateş ateş inşallah içinde boyarsınız abi, güzel olacak demiş. Bunu cevaplayalım. Çok soruluyor çünkü bize.
Evet, yani şimdi arkadaşlar efsanenin konsepti bu. Yani bunun içini boyamayı düşünmüyoruz. Ama tabii siz videolardan aracı gördüğünüzde çok koyu görüyorsunuz. Çünkü ekranda öyle yansıyor. Ama ve lakin canlı canlı görseniz o kadar koyu gelmeyecektir büyük bir ihtimalle. Ya da biz çok alıştık. Hani farklı bir renk düşünemiyoruz bile. İçini yani ben beyaza boyadığım zaman sanki çok böyle o sıradan o güzelliğini kaybedecek gibi geliyor.
Sıradan olacak. Ya şimdi içini siz de geldiğiniz zaman inşallah görmek nasip olur size de, yani içini kendiniz görürseniz abi boyama diyeceksiniz.
Yani bir yerde karşılaşıp kendiniz de görürseniz yani
Yani ağacın kendi dokusu, kendi renginin kalması taraftarıyız.
evet.
İnşallah bir yerde karşılaşırız. Yüz yüze de fikirlerinizi alırız.
Aynen. Ayağımda terlikler, kapıda kaldık.
Sabah çok komiktin ama ya.
Ama çıldırdım yani, böyle bir şey yok.
<laughs> Yani çekmeye korktum bana kızacak diye.
Vallahi çekseydin kızardım zaten yani. Hatta delirirdim ya.
Yani ama o kadar komik ki. Tam böyle ben evden annemizin evinden, Naciye annenin evinden.
Yani şimdi şöyle oldu aslında. Şimdi annem yatıyor tabii, yaşlı olduğu için.
Sabah 5.
Sabah 5, tabii 2'de yatmışız.
2'de yatmışız.
Biz de uyku sersemi. Apar topar çıktık. Benim de kıyafetlerim arabada. Pijama, terlik. Ben çıktım, dedim ki Nihan.
Beğendin mi?
Gerçekten güzel, hiç yıpranma olmaz.
İnşallah. Rengi beğendin mi?
Ben ahşabın rengi de güzel. Ya zaten kendi rengiydi. Ahşapta ben çok bakım gerektirdiğini anlıyordum. Bu hali çok iyi olmuş ya.
Evet arkadaşlar, ben de aşımı oldum. Çok enteresan, orada reklamcıda bir bakayım dedim, çıkmış mı? Baktım çıkmış. Çok güzel hastane. Bana da burada nasip oldu. Sana farklı yerde, bana farklı yerde.
Evet. Evet. 7734 santimetre.
Hastanenin girişinde böyle bir şey var. Serdar hasta oldu.
Azami güç 340. Otomatik.
Evet, bu sefer sarı değil de böyle metalik renk yaptırdık. Evet, efsanenin baş yazısı çıkmaya başladı. Böyle olsun istememiştim. Ben şu efsane karavan yollarda, yani şu dışa bir beyaz bir şerit, onun altına onları düşünmüştüm.
Hayır canım, bu daha iyi. Şunları sadece biraz daha içi, evet, küçülüp içine girecek şekilde getirelim.
Biraz daha küçültmemiz lazım, evet. Kardeşim eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Güzel güzel günlerde, hayırlı yolculuklarda
Eyvallah.
İnşallah seni alacağız.
kullanın inşallah.
Efsanenin adlarını Caner kardeşim yazdı.
Evet. Güzel olmuş ve bence beyaz, bunun adı ne diye geçiyor?
Bu krom.
Yok.
Krom ayna.
Ha, krom ayna diye mi?
Krom aynı.
Evet, krom ayna.
Bizim önceki sarı gibiydi böyle biraz daha.
O gold'tur.
Ha, gold.
Hı hı. Biz krom yaptık bu sefer.
Bu evet, daha güzel olmuş.
Zaten aracın konseptini krom ve
Kesinlikle, kesinlikle daha güzel olmuş.
kiremit üzerine değil.
Daha bu daha parlamıyor. Bu güneşe çıksın.
Aynen, daha parlamıyor ya.
Tabii güneşte parlar.
Yanıyor. Efsane.
Evet, çok güzel olmuş. Gerçekten çok memnun kaldık.
Parlar.
Arkadaşımızın yerini de ama size söyleyelim nerede olduğunu.
Evet.
Yardımcı da oluyor kendisi.
Söyleyelim.
Elimizden geleni yapıyoruz ya.
Neydi? Ucuz ne?
Bizim ucuza tabela markamız CN reklam üzerine.
Ha, ucuza CN reklam ucuza tabela. Gerçekten de arkadaşlar, yani piyasada ona buna öpülmeyin. Arayın arkadaşı, bulun. En doğru fiyatta işinizi yapsın. Gerçekten ben çok memnun kaldım. Ellerine sağlık. Yağmurun altında çalıştılar. 10 numara 5 yıldız.
Yeri nerede tam olarak?
Yeri nerede? Topkapı 2.
İkinci madde.
Matbaacılar sitesinde. Çok da güzel bir yeri var. Yeri de rahat, geniş.
Evet.
Arabasına işte yazımızı isteyen de gelip burada yaptırabilir.
Ama güzel oluyor gerçekten.
Tabii.
Güzel düşünce.
Ama rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Ya o şeyler, kromlar kötüydü. Ben esasen komple çerçeveyi dönelim dedim.
Hı hı.
Şunları da köşeli keselim.
Hı hı.
Arabayı krom ve kiremit rengine çevirelim.
Hmm.
Doğru yerden yakaladı.
Reklamcı gözü.
Şöyle söyleyeyim.
Reklamcı gözü.
Bir sonraki safhada gerçekten çerçeveyi de kroma çevirirsek ya tabii
O diyor ki çerçeveyi de yapalım diyor da ben çerçeve çok abartılır istemem.
O çerçeve ne uğraştılar
parlasın dedim.
O çerçeveye var ya, ben onları temizleyene kadar tırnaklarımı kırdım ben.
sen biliyor musun? Evet, bir de öne. Evet, trafiğin tam cafcaflı saatine kaldık. Serdar inanılmaz yorgun şu anda. 2 saat falan uykuyla.
Oh.
Ben uyudum. Aşıdan sonra vallahi gittim içeride uyudum. Kuzum iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Yoruldun değil mi? Tam saat 5 trafiğine kaldık arkadaşlar. Tam. Dur diyor, dur.
Ne yapıyor bu değnekçi mi? Ne yapıyor böyle?
Ha işte kafasına
Ha?
göre yolları düzenliyor.
Mal indiriyorlar onun için herhalde şuradan.
Bilmiyorum. Yok ya.
Ne yapıyor öyle elinde değnek?
İşte elinde değnekle yolu düzenliyor. Polislik yapıyor.
Anımız olsun, Haliç Köprüsü'nden de geçmedik demeyelim.
İyi oldu.
Köprüden de geçtik.
Kağıthane.
Şurası, şu aşağıda bak çok güzel böyle bir bahçe gibi bir şey var.
İşte hayatım orası Haliç Deresi, Kağıthane Deresi.
Ha.
Buralar böyle değil de bok içindeydi. Güzel olmuş ama park yapmışlar güzel.
<laughs>
10 numara olmuş.
Güzel olmuş. Gidiyorum geri oraya kesiyorum bak.
Evet, çok güzel olmuş. Ya orası Kağıthane Deresi'ydi. Bayağı güzel yapmışlar. Bayağı güzel bir parka çevirmişler.
Belli oluyor mu arkadaşlar? Oluyordur. Çok güzel olmuş gerçekten.
Yapanın eline sağlık.
Yapanın eline sağlık, evet.
Büyükşehir'e teşekkür ediyoruz.
Ama palmiyeler tutmamış, yazık. Olmamış. İstanbul'un mevsiminde palmiye yaşamaz ya. Şuna bak, Haziran'ın ortasındayız. Ben daha hırkamla geziyorum. Kolumda kazak var.
Ah ayağım.
Beğendin mi anne?
Çok güzel. Beğenmez miyim? Yapılan kötü olur.
Hele şimdi bir de ışıkları takılsın, gelin gibi olacak. O zaman evet. Oraya vernik atacağım anne. Polere bitsin de atayım diye bırak.
Oralar daha bitmedi anne.
Daha bitmiyor oralar.
Vernikleyecek.
Daha içinde de var yapacağım iş. Daha içi de bitecek.
Onun ayağı kötü oldu bayağı.
Var. Öyle hepsinin aynısı bak.
Atlas aynı aynı. <laughs>
Barlas, Bade, ben, Atlas, Nihan.
Atlas aynı aynı.